O geçti sağ olsun. Hemen bakın ya bu bile çok önemli. Yani eğer bu ortada kalsaydı ben onu gerecektim. Ben onu germemem için adama en sağa geçti. Ya bu müthiş değerli bir hareket. Onun ortada kalması arkadaki herkesi etkiliyor. O yüzden sağa geçti. Ben hiç sola bakmadım. Devam ettim düz. Ne oldu? En soldaki de beni sollayabildi. Gibi gibi. En soldaki adamın bir arkasında bir araba daha olsaydı o da gelecekti. Otobanda Almanya'da özellikle yurt dışında Avrupa'da diyeyim artık neyse. Bir kere selektörü, bir kere selektör şu anlama geliyor. Kardeş ben seni gördüm, geçebilirsin önüme. Yani ben seni gördüm. Ama bizde tabii Türkiye'de nasıl kullanıyor? Selektörü ulan geçme lan önüme, geçme lan önüme diye kullanılıyor. Bakın önüme bakıyorum ama arkaya da olabildiğince hakimim. Şimdi sola sinyalimi verdim. Orta şeritte bir tane adam var. Frenlemeyi seçti. O da bir tercih. Bana alan verdi. Yani ben sinyalimi verdim. Baktım adam ne yapıyor hocam? Çünkü ben de şu an hızım gene iyi. Yani öyle çok ölücü gitmiyoruz. yüz otuz yüz otuz beş bandında gidiyoruz. Hani bakıyorum ne yapıyorsun? Çünkü geldin geldin burama çıkmanın bir alemi yok. Biraz anlaşıyoruz. Onun da çok hızlı gitmeye niyeti yokmuş belli ki. Benim arkamdan böyle usul usul geliyor. En soldan bir adam geliyor. <clears throat> Hmm, şimdi ortaya atladı hocam. En sol hocam nedir hocam? Of. En soldan bir arkadaşımız geliyor. Geliyor da geliyor. O geçti sağ olsun. Hemen bakın ya bu bile çok önemli. Yani eğer bu ortada kalsaydı ben onu gelecektim. Ben onu germemem için adama en sağa geçti. Ya bu müthiş değerli bir hareket. Onun ortada kalması arkadaki herkesi etkiliyor. O yüzden sağa geçti. Ben hiç sola bakmadım. Devam ettim düz. Ne oldu? En soldaki de beni sollayabildi. Gibi gibi. En soldaki adamın bir arkasında bir araba daha olsaydı o da gelecekti. Gibi gibi gibi. Budur. Bunu gerçekten seviyorum. Ya umarım hani niyetimiz diyeyim ya da benim biraz böyle hani bunları anlatmamdaki sebep de yani yapılabilir. Niye bunlar insan değil mi? Ya bir şekilde edep, adapla oğlum bu arabayı ben işe giderken de gördüm. Allah Allah. Beni geçmişti, ben de ona kapışmıştım. Şimdi en sağa geçtim. Şimdi arkamdaki adama niyet ettim yer vermeye. Adam da bakalım ne yapacak? Evet, beni ufak ufak solluyor. Sollasın bakalım. Şu ortadaki adam biraz bitik bir adam. Bak efendi adam en solu geçmiyor. Fıtı fıtı gidiyor. Of. İlerisi karışık. İlerisi müthiş karışık hocam. Hiç orayı zorlamayacağım. En sola attım kendimi. Bir sol daha yapar mı? Bir sol daha yaptım ulan. Hadi bakayım. Azıcık da biz eğlenelim amına. Şimdi Hyundai hmm. Ama ben öndeki Volkswagen'i geçmeye çalışıyorum. Niyetim o şekilde. Ben niyetimi beyan ettim en azından.
Okey. Ortada bir tır var sanırım. Opel, Opel'miş bu, Volkswagen değil, Opel Astra. iki bin kaç kasa bu? iki bin on beş, iki bin on yedi kasa bu. Şimdi en soldan gidiyoruz. En soldan giderken dediğim gibi sürekli orta şeridi kontrol edin. Arkama Hyundai geliyor. Onun önüne Opel geldi. Arkadan ortada bir tır var. Hemen sağa geçeceğim. Geçtim en sağa. Ortaya geçtim, en sağa değil. En sağa geçmeyeceğim çünkü bir tane yavaş giden var. Hyundai yok. Astra beni sollamaya çalıştı. Sollayamadı. Arkama geçti. O zaman ben şöyle yapayım hocam. Okey. Güzel. Şu an Hyundai ortada mı kaldı? Yok. Hyundai Astra'nın arkasında kaldı. Güzel. Ya bu kadar da bilmenize gerek yok ama hani şu da var biraz. Ya Hyundai nasıl bir adamdı? Astra nasıl bir insan? Hani şu şofördü diyeyim en azından. Hani gelir mesela Hyundai geldi önüme geldi. Arkama geldi. Onun hareketleri nedir? Ya aslında her bir detay önemli bu. Ya trafikteyiz şu an. yüz otuzda yüz kırkta gidiyoruz. Her bir ufak detay. Milisaniyeler önemli yani bazı anlarda. Şimdi o ön tarafta biraz bir şişkinlik var. Solu kesiyorum. Solu kesip sola çıktım. En sola çıktım. Ben de hızlı gidiyorum valla bu arabaya göre. Şimdi hemen ortaya geçeceğim. Şu öndeki arabayı yakalayana kadar. En arkamda Hyundai, Hyundai gitti artık. Astra'yı bir tek görüyorum. Of! Bak müthiş bir hareket. Şimdi ona verdi. Güzel. Şimdi Almanya'da aslında selektör şu an bak. Bu ne yapıyor bu? Şimdi ne kadar yanlış. Arkadaki tırcıyı daralttı. Bakın gördünüz mü? En sağda çok yavaş giden bir araba aniden şişkinlik var dedim ya. Sebebi o araba. En sağda giden yavaş araba o şişkinliğin sebebi. Ben hep diyorum ya yavaş gitmek daha tehlikeli abi. Yani şu otobanda özellikle ya da E beşte ya da bilmem İstanbul'da yavaş gitmek inanın daha tehlikeli. O yüzden kazalar oluyor. Ya hepsi herkes aslında hani yüz yirmi yüz on bandında böyle aksa yani birlikte akılsa hiçbir sorun yok. Çünkü ya öndeki adam da mesela yüz yirmi ile gidiyordur. Ben de yüz yirmi ileyim ama bana göre sıfırla gidiyor gibi. Hani hep işte şey vardır ya fizikte bilirsiniz. Ya bağıl, hız falan filan var. Ya o yüzden adam orada seksenle gidiyor. Arkasındaki tırı daraltmış. O tır daraldığı için arkadaki daraldı. Arkası da bak Astra geldi yani şimdi. yüz yirmiye düşünce o geldi. yüz kırkla gidiyorum daha değil. Ama bak şimdi mesela ne yapacağım? O biraz tıntın giden bir adam. Ha ulan ben onu tanıyorum. Ne yapar ne eder? Şimdi önde de bir şişkinlik olabilir. Ne yapar ne eder? Bak hemen hop hop yapıyorum yani. Aklımdan gidiyor.
Ee, ondan sonra bakın en sağda giden o seksen de daralttı, arkasındaki daralttı tırı. Tır ortaya çıktı. Tır ortaya çıkmak istedi, niyet etti. Arkasındaki adam işte böyle bir frene bastı, dokundu. Onun frene, onun frene basması, ben baktım ulan ne oluyor, ortada, ortada fren var, en sola attım kendimi. En solundan üç yüze gelen bir adam olsa hayda ulan önüme bak şimdi. Hepsi ne oldu? Birbiriyle bağlantılı. O yüzden siz de trafikteyken herkese bağlantılı olduğunuzu lütfen unutmayın. Özellikle kadınlar. Yolun ortasında durmayın. Ya da bilmem sağa dönerken ay ben nereden gideceğimi kaçırdım, şaşırdım deyip laps diye durmayın. Siz sadece kendiniz durmuyorsunuz. Siz hep herkesten sorumlusunuz. Yani siz eğer şu an araba kullanıyorsanız sizinle birlikte şu anda araba kullanan önünüzdeki belki on kilometre ve arkanızdaki belki on kilometreden sorumlusunuz. Çünkü Allah korusun bir şey yaptığınızda, durduğunuzda diyelim bir trafik olur, on kilometre trafik olur. Olur mu? Olur. O yüzden lütfen bunu düşünün. Ya bakın ben bir şey yapacağım ama bunun sonucu ne olur? Yani E beşi şimdi otobanın ortasında dursam böyle gitgellerim vardı, durdum. Ne olacak? Bir düşünün ne olur diye. Mesela şimdi arkadaş sağ önüme girecek. Yer bıraktım. Bırakın abi. Yani yarış yapmıyoruz. Böyle pistte değiliz. Ay aman önüme mi geçtin? Vay anasına önüme mi? Ya bırak geçsin ya. Sıkıntı değil yani. Muhabbet de değil yani. Hoşgörü. Trafik hoşgörüdür. Trafik hayattır. <laughs> Trafik hayattır. O şekilde görmüş olduğunuz gibi yani hiçbir şey olmasa bile ya trafiği seviyorum. Her gün yeni bir şeyler öğrenebiliyorum. Benim de bazı yaptığım hatalar tabii ki var. Hani öyle aman amanlık işte yüz milyon kilometre araba tecrübem zaten değil. Hani ben de her gün öğreniyorum. Az çok sürüyorum, görüyorsunuz. Bak arkadaş gördü. Daha demin de söylüyordum. Otobanda Almanya'da özellikle yurt dışında Avrupa'da diyeyim artık neyse. Bir kere selektörü, bir kere selektör şu anlama geliyor. Kardeş ben seni gördüm, geçebilirsin önüme. Yani ben seni gördüm. Ama bizde tabii Türkiye'de nasıl kullanıyor? Selektörü ulan geçme lan önüme, geçme lan önüme diye kullanılıyor. Ha, Almanya'da da böyle bir iki, iki üç yaparsın fık fık. Ha, o zaman dersin ki yok babacığım geçme. Ama normalde tek mesela selektör demek oluyor ki hocam e, gördüm seni, geçebilirsin önüme demek oluyor. Haberiniz de olsun. Bugün böyleydi. Güzeldi. Böyle hızlı, hızlı tempolu, anlatmalı etmeli bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.